Merhaba sevgili YouTube, yepyeni bir seriyle karşınızdayım. Gris oynayacağız birlikte. Gris temelinde aslında bir platform oyunu ama altında çok tatlı bir metin yatıyor Gris'in. Psikolojik, felsefik bir mesaj vermeye çalışıyor bize oyun. Şöyle bir tanımı var yapımcıların bize verdiği Gris'le alakalı. Gris hayatındaki acı dolu deneyimlerle uğraşırken kendi iç dünyasında kaybolmuş iyimser genç bir kızdır. Bu arada oyunlarla ilgili notlar falan alıyorum ben. Oralardan okuyorum size. Gris'le alakalı aldığım notlardan. Dolayısıyla Gris keder dolu bir yolculuk yapıyor aslında. Kendi iç dünyasında kaybolmuş çünkü. Kendini bulmaya çalışıyor, yeniden bulmaya çalışıyor, dünyayı anlamaya çalışıyor ve yepyeni yollar keşfederek yapmaya çalışıyor bunu. Ve biz de ona bu yolculukta yardım edeceğiz aslına bakarsanız. Belki de bu yolculukta kendimizle ilgili bir şeyler de keşfedeceğiz. Dolayısıyla bu anlamda Gris benim için önemli bir oyun. İlk defa oynuyorum, ilk defa deneyimliyorum. O yüzden sizlerle paylaşmak istedim. Bu seri YouTube'a özel bir seri olacak. Canlı yayından falan filan değil. Kameram olmayacak çünkü oyunun müzikleri muazzam, oyunun çizimleri muazzam. O yüzden bunu tam dozunda yaşayalım istiyorum. O sebeple de kameramı açmadım. Ve Gris'e yolculuğunda eşlik ederken bizler de umuyorum kendi hayatlarımızda mutluluğa giden yolda çok fazla zorlanmadan kendimizi ve dünyamızı keşfederiz diyorum. Ve iyi seyirler diliyorum efendim.
Evet, muazzam bir giriş bu arada. Aslında Gris mutlu bir kızmış ama benim yorumum bu tabii, şu anda şimdi yorumluyorum. <laughs> Şarkı söyleyebiliyordu ve birdenbire güvendiği o elin üstünde durduğu anı ben sanki o güvendiği yermiş gibi, kendini güvende hissettiği yermiş gibi yorumlayacağım. Ve bir anda şarkı söyleyemedi. Ve güvendiği yer yıkıldı ve düştü ve düşmeye devam etti. Hepimizin zaman zaman hayatta düşüşleri olabiliyor. Ama şarkı söylemeye devam etmemiz lazım. Muhtemelen Gris'i çekerken çok fazla konuşamayacağım. Çünkü oyunun atmosferi o kadar güzel ki aslında. <laughs> Bazen pes edebiliyoruz. Bazen düşebiliyoruz. Ama kalkıp koşturmaya devam ediyoruz. Çünkü hayat devam ediyor. Bunlar nedir hareket edenler acaba?
İlginç. Dünyamızda her şey paramparça oldu. Hareket eden değişik şeyler var. Yorumlayamadım burayı mesela. Lütfen siz yorumlayabildiyseniz yorumlara yazmayı unutmayın. Bir ışık gördük. <laughs> Ve bu ışıklar bize yol gösterecekler diye ümit ediyorum. Aa, buralara çıkabiliyorum. Herhangi bir etkileşime geçemiyor muyum onlarla? Buraya farklı bir yoldan geleceğiz demek ki. Asıl amacımız karşıya geçmek ve 3 tane ışık topu bulmak zorundayım. Ve o ışık topu da yukarıda duruyor. Bu nedir acaba? Bu arada oyunda, yani platform oyunlarının çoğunda genellikle böyle bir yerlerden düşerseniz ölürsünüz ve bölüme sil baştan belki başlamak zorunda bile kalabilirsiniz ama Gris'te böyle bir durum yok. Yapımcılarının açıklaması bu yönde en azından. Hani o platform <laughs> oyunlarının sürekli öldüm öldüm dirildim oynadım şekli Gris'te yok. Tamamen oyunun atmosferini yaşayabilmemiz adına böyle bir şey yaptıklarını iddia ediyorlar. Bu arada ışık toplarından da yol yapıyormuşuz ya böyle kendimize. Çok anlamlı değil mi?
Hayatta belli noktalarda böyle bir şeyleri yakalıyorsunuz ve onlardan kendinize yepyeni bir yol çiziyorsunuz ve bambaşka bir yere ulaşıyorsunuz. Çok güzel. Oyun gerçekten çok güzel. Bu arada renkler ne kadar soluk. Soluk bir gerçekliğimiz var. Artık o kadar da soluk değil. Nedir acaba? Ah, çizimleri çok güzel. Oyunun çizimleri çok güzel. Wow. Hayatta bize yol gösterecek birçok bilgiye ulaşmamız gerekiyor yani. <clears throat> Yukarıya mı devam etmeliyim? İlerlemeli miyim? Yukarıya devam edeceğim. Edecek miyim acaba?
O tarafa ulaşamıyorum. Demek ki ilerleyeceğiz. Burası da hayatımızda baş aşağı çakıldığımız yer mi yani? Nasıl çıkacağım ben geri oraya? Gitmemeli miydim buradan? <clears throat> İlerleyemiyorum o tarafa doğru. Aa, aklım kaldı ya şimdi benim. Keyifli seyirler. Atlayayım mı? Atlıyorum. Çok mu atladım, kötü mü atladım?
Nedense hep platform oyunlarında bir sol tarafa şöyle bir bakmak istiyorum. Ben burada tercih mi yapmış oluyorum acaba? Yolumu seçmiş oluyorum. Ne yaptım acaba? Elbisesinin siyah renk olmasının acaba kederiyle alakası var mı? Siz ne düşünüyorsunuz? Uh-oh. İçimizdeki fırtınalar. <laughs> Önce bir aşağıya bakalım mı? Bakmayayım mıydı ki? Dayan Gris, yıkılma. Yukarıda pek bir şey görmedim. O yüzden geri dönüp çıkmayacağım. Evet, hayatta da bazen ilerlemekte zorlanacağız. Önümüze engeller çıkacak. Aşmaya çalışacağız.
Bu kez yukarı çıkmam gerekecek galiba. Orada bir yol var gibi ama bir tane yetecek miydi? Ben kaçırdım mı acaba? Umarım kaçırmamışımdır. Oy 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 oy. Kaçırmışım herhalde. Bilmiyorum ya da aşağıdan bulacağız bir tane daha. Evet, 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 burada. Buradan geçebiliyor muyum? Hayır. Dayan Gris. Kendini keşfettikçe, dünyayı keşfettikçe güçleneceksin. Evet efendim, ilk videonun sonuna geldik. Gris'in bu fırtınalı yolculuğunda, bu keder yolculuğunda ona eşlik etmeye devam edeceğiz. Umarım siz de bize eşlik edersiniz. Lütfen videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone olmadıysanız lütfen abone olmaya devam edin. Hemen hemen her gün video koymaya çalışıyorum. Twitch'te canlı yayınlarda oluyorum hafta içi her gün saat 8'de, akşam 8'de. Sizleri bekliyorum efendim. Çok teşekkür ederim. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.